Ben 1966 doğumluyum. 1966 doğumlu olduğumdan yaklaşık 1970 civarlarında bu işe başlamış bulunmaktayım. Tabi o zamanlar mecbur baba yanında babanın ne yaptığını, babanın ne şekilde yaptığını görmek için mecbur okuldan eve, evden dükkana bunları yapmaktaydık yani. Kalay işini mecbur babaya yardım etmek, eskisi gibi düğmeyle çalışan makine yoktu. Körük vardı, körük mecbur bunda körüğü çekmek zorundaydık. Babanın yanında durmak zorundaydık. Sokaklarda gezmek o zaman için yoktu. Belirli bir zamanın da çalışma şeyin, vaktin vardı. Biz de bunu babanın bu bakır eşyasında kalayını yaparken mecbur körüklerini çekerek, bu körüğü çekerek nasıl kalaylandığını, nasıl edildiğini gözle kapmaya çalıştık ve şu anda da babamızın mesleğini yürütmekteyiz.
Bu mangal eskiden içine meşe kömürü konarak alev verilirdi ve odalarda ısınma yapılırdı. Üstüne eğer konursa cezve konurdu. Köpüklü bir kahvesi yapılırdı. Yöremizin kuşlu güğümü. Bu kuşlu güğüm bir çift olarak genç kızlarımıza verilirdi. İki tane birden. Ve bunlar eskiden evlerimizde çeşme yoktu. Çeşme olmadığı için mahalledeki çeşmelerden bunlarla su doldurulup evimize ihtiyacını sağlanırdı. Bu çoban tenceresidir. Bunda yemek pişirilir. Et, patates, efendim herhangi bir sulu yemek pişirilmeye de birebirdir. Bu abdest ıbrığımız. Eskiden bu da abdest leğenimiz. Yeni gelin babasına, anasına ve büyüklerine abdestini aldırmak için atasının yanına getirerek bunları ikram ederdi. Terezimiz, adalet terezimiz derler. Eskiki gibi, adaletimiz gibi aynı bu şekilde bu pazarlarda veyahut da evlerimizde onu bunu tartmak için ve komşularımıza onu bunu vermek için, hak geçmemesi için ne alındıysa ne verildiyse bunu da tartılarak verilirdi. Bu kına tasımız eskiden gençlerimiz, yani bacılarımız, analarımız bunlarla içinde kınalarımızı kararak gelin olacak, evlenecek kişilere ellerine kına yakılarak ikram edilir. Yöremizin kıymalı sağan, çentikli sağan dediğimiz sağan. Bunlar da dolma ve sulu yemek gibi yiyecekleri konmasıdır. İslim. Eskiden gaz yağıyla ve ispirtoyla yanan bir ocağımızdı. Şimdiki gibi tüplerimiz yoktu. Bunlarla evimizin ihtiyacı bir şekilde karşılanırdı. Kazan, bakır kazan, kurtlu kazan, saplı kazan. Bunlar evimizin baş köşesinde bir numaralı ihtiyacımızdı. Bunda bulgur kaynatılırdı. Bulgurumuz eskiden şimdiki gibi hazır alınmaz. Bunda kaynatılır, öğülür ve güzelce evimizin ihtiyacı, kışlık yiyeceğini bunda karşılanırdı.
Su tasımız, ayran tasımız. İşte şimdiki gibi mikadan ve camdan değildir. Daima şeyimiz, atalarımız, ecdadımız her türlü şeyi güzelce kendisine uygun bir şekilde yapmıştır. Stil, delikli sahan. Bunda makarna, domates, salçalık domatesi ezmek için, makarnamızı süzmek için yapılmış bir mükemmel eşyadır. Yine öbürü hamam tasımızın bir eşidir. Ve kına tasımızın bir eşidir. Öbürü kına tasıdır, bu hamam tasıdır. Genç kızlarımızın hamama ailesiyle beraber gidip bundan dökünmektir. Ve yıkanıp güzelce annesine ve babasına karşı hürmetle karşılanmasıdır. Bunlar eskiden zemzem ve kahve içilen fincanlarımız. Bu kokuluğumuz. Gelen misafirimize, hacıdan gelen bir kişimiz gelen misafirine kokusunu ikram etmektedir. Ve bu da tasımızdır. Hacı tası deriz ve bunda da güzelce su ikram etmek içindir. Bunlara da lokum ve furma konma kaplarımızdır. İnşallah bu. Kalay çubuğu nereye gitmiş? Şu da kalay çubuğumuz.
Ondan kadar yapıyorsun.
Evet.
Hazır olduğunu nasıl anlıyorsun usta?
He?
Kalayın bittiğini nasıl anlıyorsun?
Artık son vuruşlarına geliyoruz.
Parlayınca mı anlıyorsun?
Tabii siyahlar kalmıyor ve bakırda kızıllık kalmıyor.
Siyahlar kalmayacak değil mi? Hı. Kalayın faydası biraz ondan bahsedelim.
Kalay şeyin bakırı üzerine bir sırdır. Ve bu sır demirle bakırın arasındaki zehiri kaldırmak için.
Maşallah, eline sağlık usta.
Buz gibi cennet dediğimiz kalayımız bu. Kalayı da işte tertemiz bütün pisliği aldık, ateşte yaktık ve yok ettik. Ama çelikteki bu pisliği yakıp atamıyoruz. Onu ancak vücuda atıyoruz ve bu vücuttaki hastalıkların nerelerden kaynaklandığını bilemediğimiz için bütün hastalıklarımız çoğaldı. Ama bu bakırdaki kalay her bir 3 senede, 5 senede kalaya gelip temizlenir ve ateşte yok edilir ve tekrar buz gibi bir hale getirilir. Ama çelikte ve çinkoda bunlar yoktur. Alüminyum desen çok daha zararlıdır. Alüminyumdaki bu şekilde beyazlığı teline sürttüğün zaman yıka, koy, tekrar elini sür alüminyona, simsiyah tekrar çıkar. Bu ne derdi? Alüminyumda hiçbir zaman şey yoktur. İncedir. Bütün pisliği daima kusar. Ama bakırda hiçbir zaman üstündeki kalayı olduğu sürece kimseye zarar yoktur, faydası çoktur.
Peki, teşekkür ediyoruz usta. Elinize sağlık.
Sağ olun. Şunu söyledim.
Tamam. Şunu.
Yağ bakırcamız. Eskiden Bolvadin'imizin haşhaş yağı. Haşhaş yağını çekilerek evlerimize götürmek için yağcıya bırakılan ve bıraktığımız yağını almak için bu kovayı kurduk ve evimizin ihtiyacını sağlardık. Deniz fenerimiz. Herhangi bir yerde kolay kolay sönmemek için bu fener geceleri hayvan da efendim harmanda kullanmak için ve balık avlanmakta kişilerimizin kullanmakta olduğu deniz fenerimiz. Ve bu demek ki gösterdiğimiz kuşlu güğümün bir küçüğüdür. Bu da evlerimizin süs eşyası olarak genç kızlarımıza hediye edilmektedir. <clears throat> Semaver, su semaveri. Suyu bunda buz gibicene içmek için daima bu semaverleri kullanmaktayız. Fes, pullu fes, altınlı fes derdik. Bunlar belirli bir zamanda gençlerimizin, genç bacılarımızın düğünlere giderek giydiği festir. Bunlar da demek ki gibi bahsettiğimiz kaymak kağanlarımız. Kaymaklarımız süt, camı sütlerinin bunda kaynatılarak kaymak yapılması sağlanmaktadır. Bakla tepsimiz bakırdan. Baklayı güzelce evlerimizde açılarak, şepitleri açılarak bunlara tek tek çizilerek içinde cevizi olarak yaptığımız kaymaklı ve cevizli baklava tepsimiz. Bunlar <clears throat> mantı, makarna ve haşhaş. Eskiden haşhaşımızı evimizde bununla kavurarak taşlarımızın üzerinde ezerek annelerimiz bunları güzelce katmerde ve börekte kullanmak için kullandığımız tepsilerimiz. Babam kendisi kalaycıdır. Babam 1927 doğumlu. Kendisi 38'inden bu yana, 1938'den bu yana kalay işiyle uğraşmaktadır. Kendisi bunları yaptığından dolayı benim aklım az erer bu işleri yapmakta. Eskiden körük vardı. Körüğüyle bunların körüğünün havasını basarak ateşi püskürttürerek kalayı yapmaya çalışıyorduk.
Ve bu kalay işi babamdan kaldığı için bu kalay işini devamlı yapmaya çalışıyoruz şu anda. Bakır her zaman için gerekli bir şeydir. Çelikte pişen yemeklerle bakırda pişen yemekler arasında çok fark vardır. Çelikte pişirilen yemek boşaldığı zaman bir kaba pırıl pırıldır. Ama bakırda pişen yemekte bakır anından kirlenme yapar. Bu kirlenmede yemekte pişen pisliğini üzerine çekmektedir. Bu da belirli bir zaman sonra da kalaycıya gelerek temizlenip paklanmaktadır. Ama şimdi hepimiz şeye döndük, çeliğe, çinkoya, cam eşyaya dönünce bakır eşyayı artık nostaljik bir duruma düşmekte oldu. Ama son araştırmalara göre, doktorların ve bilginlerin araştırmalarına göre bakır daima kendisini kollamaktadır. Zamanında bakırda pişirilen kaymakla çelikte veya alüminyonda pişirilen kaymak, bizim Bolvadin'e olan has kaymağımız tutmamaktadır. Belirli bir şeyi vardır bunlardan. Bakırın özelliği kaymağı ve yoğurdu kalıp gibi tutmaktadır. Ve tadı ve lezzeti her zaman için önemli kendisini taşır. Et olsun. Kurbanlarda kesilen etlerimiz güzelce ilkinden sıygıç derdik. Bunlar doğranıp belirli bir şekilde bu dıvanlarımızda güzelce pişirilirdi. Ama şu anda bunlar artık nostalji duruma çevrilmiştir. Kaymaklarımız desen bu dıvanlar da güzelce pişirilip okkalı bir şekilde kaymağımız güzel şekilde alınırdı. Ama bunların yerini şimdi çelik ve alüminyum çinkoya döndü. Ve tatları ve lezzetleri çok bir şekilde değişik bir şekilde gelmiş oldu. Yıllarca babamız ve anamız bu bakır eşyalarla her şeyimiz, yani su bardağımızdan ve güğümlerimize kadar her şeyimiz bakır eşyasıydı. Ama şu anda hiçbir şeyi kalmadı. Artık bir nostalji durumuna düşmüş oldu. <clears throat> Yine elimizden geldiğince vatandaşlarımızın çoğu bilinçli şekilde kullanan kişilerin kalay işleri birkaç gelmiş oluyor. Ama eskisi gibi artık bitti. Ve çoğu kişi diyor ki işte bakır birden soldu, birden karardı, birden kalaya attı. Ama bunlar kalay kolay kolay atmaz. Ancak üstündeki yemek piştiği zaman kirlenme durumuna geçtiğinde kalay kirlenir. Hiçbir zaman kalay kendisini yok etmez. Ancak bakır tavuğunu geçirsen, yani ateşi yüksek şekilde verir de Tavuğunu yemeği yakarsan, efendim dibine tutturursan bakırın üstündeki kalay ancak o şekilde atar. Kolay kolay atmaz yani. Ama bakırımızı değeri artık son zamanlarda bilginlerimiz ve Avrupa'nın yavaş yavaş bakıra heveslendiğini görmekteyiz. Her şeyimiz mükemmeldi. Aynı, şu anda artık bitmek durumunda. Benden sonra da yetişen nesil yok. Bakırın temizlenmesi, kalaylanması, onların çok eziyetli, maziyetli olduğu için bu ilacın kokusu, bunlara kullandığımız ilacın kokusu ve bu kalay yaparken nişadırın ve pamuğun kokusu bizleri tabii ne olsa tıkıyor. Şimdiki nesilde yeni yetişen bir nesil artık bu bakır kalayını yapmaktan çok aciz kaldığı için artık bizden sonra yapacak kimse kalmamış oldu. Ama elimizden geldiğince yine yapmaya, uğraşmaya çalışıyoruz.